yedi sene önceki Fenerbahçe neredeydi? Bu seneki Fenerbahçe nerede? Jorge Jesus'u kovduğun Fenerbahçe neredeydi? Bugünkü Fenerbahçe nerede? İsmail Kartal'ı gönderdin, neredeydik? Şimdi neredeyiz? Bugün hala Mourinho gidecek, İsmail Kartal gelecek diyorlar. Bir kupa bile alamamış hocamızı, İsmail Kartal'ı seviyorum, hangi başarısıyla bizi yine dördüncü kez kurtarmaya getiriyoruz? Bu camiada yabancı, senin felsefene uyan isimleri getirmiyorsan getireceğin tek yerli hoca Aykut Kocaman'dır. Çünkü senin üstünde bir sürü ah var dediğim gibi Aykut Kocaman'ın da ahı var. Sen bu camianın en büyük efsanesine, yaşayan en büyük ismine, teknik direktör olarak şampiyonluk yaşamış, futbolcu olarak yaşamış, gol kralı olmuş, üç Temmuz'a önderlik yapmış. Sen bu adama veri hırsızı iftirasında bulundun ya. Sizin getireceğiniz yerli hoca Aykut Kocaman'dır. Kim gelirse gelsin. Saadettin Saran mı geliyor? Hakan Bilal Kutlualp mi geliyor? Ay, Ali Aziz Yıldırım mı aday oluyor? Ali Koç mu tekrar kazanıyor?